Ee, arkadaşlar merhaba. Ee, bugün üçüncü dersimizi yapacağız. İlk dersimizde nota değer ve sürelerini işlemiştik. İkinci dersimizde usullerden basit usulü işlemiştik. Bugünkü dersimizde temel vuruşları ve enstrümanı tanıyacağız. Öncelikle biraz enstrümandan bahsedelim arkadaşlar. Erbane e, genelde elli ila elli beş santimetre çapı arasında bir ölçüye sahip. Çocuklar için istisnai enstrümanlar yapılabiliyor. kırk iki, kırk ila kırk beş santimetre arasında belki de. Ee, enstrümanın genişliği arkadaşlar dört buçuk ila beş santim e, arasında, kalınlığı ise bir santimetre civarında ve içerisinde yukarıdan aşağı sırasıyla bir, bir, iki olarak sıralanmış e, yüzün üzerinde halka var. Alt kısmında şöyle bir oyuk var enstrümanı taşıyabilmek için. E, alt tarafında bir oyuk var. Ve enstrümanın yüzeyi arkadaşlar, bu enstrümanın yüzeyi e, mika denilen bir ürün. Yani e, sentetik deri de deniliyor bildiğim kadarıyla. Yani hayvan derisi değil bu e, enstrümanın yüzeyi. Şimdi e, nasıl tutulur, hangi vuruşlar vardır biraz da onlardan bahsedelim. Evvelden buraya çizdiğimiz bir görsel var. Bir daire enstrüman gibi bir daire ve bu daireyi bir saat gibi düşüneceğiz. Bu saatin belli yönleri var. Saat on iki yönü, üç yönü, altı yönü ve dokuz yönü. Saat dokuz ve altı yönü enstrümanı e, tutacağımız, hakim olacağımız e, alanlar. Saat altı yönü sağ eline hakim olanlar için söylüyorum. Saat altı yönü sol elimize, e, sol elimizin olduğu alan, enstrüman sol elimize yerleşecektir. Saat altı yönünde, yani burada oyunun olduğu kısımda. Saat altı yönüne yerleştirip saat dokuz yönüne de sağ elimizin e, baş parmağını yerleştiriyoruz. Peki saat altı yönüne sol elimizi nasıl yerleştiriyoruz arkadaşlar? E, bileğimizi rahat kullanmamız gerekiyor. Her iki bileğimizi de enstrümanı e, icra ederken, çalarken. Bu sebeple bir rahatlıkta olması gerekiyor. Örneğin elimizi boşa bıraktık. Elimiz boştadır. Hangi şekilde ise o şekilde alıyoruz ve enstrümanı oraya yerleştirip baş parmağımızla enstrümanı kavruyoruz arkadaşlar. Daha sonra sağ elin baş parmağıyla da enstrümanı saat dokuz yönünden e, sabitliyoruz. Arkadaşlar e, sağ elimizin baş parmağı ayaktayken de oturuyorken de kalbimiz hizasına gelecek. E, hizası hani yüksekliğini ayarlayabilmek için, ne kadar yüksekte ne kadar aşağıda bunu ayarlayabilmek için kalbimiz hizasında durması yeterli olacaktır. Ve enstrüman çok dik durmayacak arkadaşlar. İçerisindeki halkalar Bahsetmiştik. Sırasıyla bir, bir, iki. En son halkası ikidir. Halkalardan bahsetmiştik. O halkalarda en altta olanı yüzeye değ-, değecek kadar enstrümanı eğeceğiz arkadaşlar. Yani şöyle çok dik durmayacak. O halkalar yüzeye değecek kadar eğeceğiz ki defe vurduğumuzda o halkalardan da ses elde e, edebilelim arkadaşlar. Üç temel vuruş var. Bunlardan birincisi dum, ikincisi ta, üçüncüsü ka. Her birinin işareti metotta farklıdır. Dum sesi D'ye denk gelir. Ta sesi yukarı doğru bakan ok işaretine, K sesi aşağı doğru bakan ok işaretine ve her birinin bir karakteri vardır. Sesler birbirinden kesinlikle farklıdır. Dum sesi bas bir sestir, tok bir sestir. Ta sesi tiz bir sestir, incedir. K sesi ikisinin ortasındadır. Ne bastır ne tizdir, yani ne incedir ne kalındır. İkisinin ortasındadır. Yine sağ eline hakim olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Sol eline hakim olanlar tam tersini uygulayacak. Sağ eline hakim olanlar dum ve ta vuruşunu sağ eliyle yapıyor. K vuruşunu sol eliyle, yani enstrümanı taşıdığı eliyle yapıyor. Şimdi ilk vuruşumuz olan dum'dan biraz bahsedelim arkadaşlar. Dum vuruşu erbanenin mümkün mertebe orta kısmına yapılan ve bütün parmakların bitişik, bütün parmakların bitişik olduğu ve elinin tamamının enstrümana temas ettiği vuruştur. Yani şöyle bir vuruş olmayacak arkadaşlar, şöyle bir vuruş olmayacak. Elimizin tamamı, avucumuzun, parmaklarımızın tamamı enstrümana değecek ki güçlü bir ses alabilelim. Ee, <clears throat> arkadaşlar erbanede her e, bir vuruş e, şeyden değil, karşıdan gelerek değil, yukarıdan aşağı yapılacak. Bu sol el için de geçerli. Ee, yani sol el için aşağıdan yukarı, sağ el için yukarıdan aşağı. Ama karşıdan gelecek vuruşlar olmayacak. Şöyle vuruşlar olmayacak. Dün ben bahsediyorduk. Parmaklar kapalı. Baş parmağımız e, en saat dokuz yönüne sabit, parmaklar kapalı ve sadece bilek hareketi, kol hareketi değil arkadaşlar. Bu yanlış bir harekettir. Sadece bilek hareketiyle bu vuruşu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve doğru sesi yakalayabilmek için e, elimizi enstrümanın üzerinde vuruştan sonra bırakmayacağız. Yani vur kaç yapacağız. Hiç orada beklemeyeceğiz. Bir şey olacak, hani çarpma gibi düşünün. Çarpmanın etkisiyle geri sıçrayacak eliniz gibi düşünün. E, yapıyorum arkadaşlar. dört vuruş. bir, iki, üç, dört, son. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Evet arkadaşlar, parmaklar kapalı, vuruşlar sadece bilekten ee, ve e, mümkün mertebe gergin değil ve serbest ellerle yapacağız bunu. Gergin parmaklarla değil, serbest parmaklarla yapacağız. E, ikinci vuruşumuz arkadaşlar e, ta vuruşu, tiz olan vuruş. Bu vuruşta arkadaşlar yine sağ elle ve parmaklar açık vaziyette. Ama böyle çok gergince bir açık değil, serbest bir açık vaziyette. Ve biraz aşağı ineceğiz arkadaşlar. Dün buraya yapmıştık. Düm vuruşunu ortaya yapmıştık. Ta vuruşunu biraz daha aşağıya parmaklarımızı açtığımızda zaten iniyor. Ve parmaklar açık vaziyette vuracağız bu vuruşu. Şimdi bunu yapalım. Son, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar şimdi iki dum, iki ta sesi alalım. Aradaki farkı anlamaya çalışalım. Son, iki, üç, dört. Dum, dum, ta, ta, dum, dum, ta, ta şeklinde arkadaşlar vuruşlar arasında kesin farklar var. Üçüncü vuruşumuza gelelim arkadaşlar. K vuruşu. Aşağı doğru bakan ok işareti metotta böyle e, şekillendirilmiş. E, orta karakterde bir vuruş. Ne bastır ne tizdir. E, her ikisinin de ortasındadır. Ve yine arkadaşlar bilek vuruşuyla yapacağız bunu. Bu vuruşu da bilekten yapacağız. Ve karşıdan gelen bir vuruş olmayacak. Aşağıdan yukarıya doğru. Aşağıdan yukarıya doğru arkadaşlar. Şu vuruş değil. Bu, bu vuruş yanlış bir vuruştur arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya doğru. Son, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, temel vuruşlardan bahsettik e, ve şimdi dört dörtlük üzerinden e, küçük bir deneme yapacağız arkadaşlar. E, bir önceki videomuzda bu şekilde bir dizek yazmıştık fakat vuruşlar vermemiştik. Vuruşları yeni gördük. Şimdi e, vuruşlar notanın üzerine yerleşti ve hangi notanın üzerinde hangi vuruşu görürsek o vuruşu icra edeceğimiz manasına geliyor. Burada düm vuruşu var, burada tek vuruşu, burada düm vuruşu, burada K vuruşu var arkadaşlar. Şimdi e, bunu nasıl okuyacağız arkadaşlar? dört tane dörtlük demiş. Bir dörtlük vuruş, bir dörtlük es, bir dörtlük vuruş, bir dörtlük es. Dört dörtlük tamamlanmış ölçü çizgisiymiş. Sonra tekrardan bir dörtlük vuruş, bir dörtlük es, bir dörtlük vuruş ve bir dörtlük es. İki ölçülük bir ritim var burada. Öncelikle bunu okuyalım arkadaşlar. Dum, es, tek, es, dum, es, K, S, dum, S, K, S, Dum, S, K, S şeklinde. Şimdi bunu çalalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, son. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bir daha. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört şeklinde arkadaşlar. Bugünkü videomuz bununla sınırlı arkadaşlar. Çalışabilirsiniz, buna çeşitlendirebilirsiniz bir sonraki videoya kadar. Siz de farklı şeyler deneyip bol bol bilek hareketleriyle pratikler yapabilirsiniz. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.